Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün LGS öğrencilerimizle birlikte 4. ünite konumuz olan Atatürk ilkelerini ve bu ilkelerin anahtar kelimelerini sizlerle birlikte detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Daha öncesinde Atatürk ilkelerine değinmiştik ama bugün anahtar kelimelerle birlikte Atatürk ilkelerine bakacağız. Sorularda hangi anahtar kelimeleri görürsek biz Atatürk ilkelerine ulaşacağız. Onları teker teker sizlere ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Gördüğünüz görsellerin açıklama kısmında PDF hallerini bulabilirsiniz. Oradan alıp sizler de kullanabilirsiniz. Görselleri hazırlayan Metin Özdamarlar hocamıza çok teşekkür ederiz. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Arkadaşlar öncelikle ekranda Atatürkçülüğün hedeflerini görüyorsunuz. Atatürkçülüğün ulaşmaya çalıştığı hedefler Türk milletinin huzurlu ve mutlu bir şekilde yaşaması, birlik ve beraberlik içerisinde bulunması, çağdaş medeniyetler seviyesine çıkmak ki buna biz muasır medeniyetler seviyesine ulaşmak diyoruz, milli kültürümüzü gerçekleştirmek ve yurtta barış, dünyada barış ilkesini korumak. Bu 5 tane amaç bizim Atatürkçülüğü hedefleri arasında yer alıyor. Şimdi gelelim ilk Atatürk ilkemize, Cumhuriyetçilik. Atatürk'ün kesinlikle korunmasını söylediği ilkesidir. Arkadaşlar Cumhuriyetçiliğe baktığımız zaman halkın kendi seçtiği kişilerle kendi kendini yönetmesi demektir Cumhuriyet. Burada egemenlik kayıtsız şartsız millete aittir. Yani halkındır. Peki halk nasıl kullanır bunu? Oy vererek, seçimle, demokrasiyle. Ben hangi anahtar kelimeleri soruda görürsem cumhuriyetçiliğe gitmeliyim? Bakın sol bölümde zarfların içerisinde yazıyor. Ulusal egemenlik, milli irade, çok partili hayat, seçme seçilme, oy, meclis, demokrasi gibi kelimeleri görürseniz Atatürk'ün cumhuriyetçilik ilkesine işaretlemelisiniz diyoruz. Bu doğrultuda TBMM açılmıştır, saltanat kaldırılmıştır, cumhuriyet ilan edilmiştir, çok partili hayata geçiş denemeleri yapılmıştır ve kadınlara siyasi haklar verilmiştir. Sağ bölümde gördüklerimizde bu doğrultuda, cumhuriyetçilik doğrultusunda yapılan inkılaplar, yeniliklerdir diyoruz. Gelelim Atatürk'ün bir diğer önemli ilkesine, milliyetçilik ilkesi. Arkadaşlar millet olmak için öncelikle milli benliğimiz gerekir. Milli tarih ve milli kültüre sahip çıkmamız gerekir. Şimdi baktığımız zaman Ay ve yıldızımızın içerisinde gördüğümüz özellikle yıldızımıza bakalım öncelikle. Milli birlik ve beraberlikle milletimizi sevmek ve geliştirmek milliyetçiliğin amacıdır. Bunun için dil birliği, tarih birliği, kültür birliği, kader birliği, birlik ve beraberlik içerisinde vatanımıza sahip çıkmamız gerekir. Baktığımız zaman burada din ve ırk birliği bu yıldızın içerisine girmez arkadaşlar. Bakın sağ üst köşede balonla görüyorsunuz orayı. Din birliği ve ırk birliği milliyetçilikte yoktur. Peki bu doğrultuda neler yapılmış? Bunu da hilalden görüyorsunuz. TBMM bu doğrultuda açılmıştır. Yeni Türk Devleti, kapitülasyonların kaldırılması, yabancı okulların kapatılması, misak-ı iktisadi kararları, İstiklal Marşı'nın kabulü, Kabotaj Kanunu, Türk Dil ve Tarih Kurumları milliyetçilik doğrultusunda yapılan çalışmalardır, inkılaplardır diyoruz. Gelelim Atatürk'ün bir diğer ilkesi olan halkçılığa. Arkadaşlar, toplumu oluşturan bireyler arasındaki ayrıcalıkların kaldırılması, yani herkesin kanun önünde eşit olmasına biz halkçılık diyoruz. Halkçılığın amacı zaten budur. Bakın dikkat ederseniz orada devlet ve vatandaş bir şemsiyenin altında bulunuyor. Bu halkçılık ilkesi adalet, sosyal devlet, eşitlik, dayanışma, ayrıcalıkların kaldırılması, milli egemenlik ve demokratik hakla birlikte devlet ve vatandaşı koruyor halkçılık ilkesi. Bunun dışında bak dikkat ederseniz cehalet, ayrıcalık, ekonomik gerilik ve kişisel egemenlik halkçılıkta kesinlikle yoktur. Şemsiyenin altına giremez, bize yanaşamaz. Peki buradaki anahtar en önemli kelimemiz zaten eşitlik olduğunu baştan vurgulamıştım. Bu doğrultuda, halkçılık doğrultusunda ne yenilik yapıldı? Buna bir bakalım isterseniz. Soyadı kanunu ayrıcalıkların kaldırılması ile ilgili önemli bir olay. Medeni kanun kadın erkek eşitliği ile ilgili önemli bir gelişme. Aşar vergisinin kaldırılması, kılık kıyafet kanunu, tekke zaviyelerin kapatılması da halkçılık doğrultusunda yapılan çalışmalardır. Gelelim bir diğer Atatürk ilkesine, laiklik. Arkadaşlar laiklik kısaca din ve devlet işlerinin birbirine karışmamasıdır. Bakın alttaki bölümde zaten görüyorsunuz. Din işleri ayrı bir yerde. Devlet işleri de akıl, bilim ve devlet kitaplarına, devlet işlerine dayanır. Bu da ayrı yerde. İkisi birbirinden farklı yerlerde. Ne diyor bakın laikliğin özelliklerinde? Devlet dini konuda tarafsızdır. Din ve vicdan özgürlüğü esastır. Birlik ve beraberliği sağlamıştır. Bu doğrultuda eğitimle alakalı Tevhidi Tedrisat Kanunu çıkarılmıştır. Sosyal alanla ilgili Şeriye ve Evkaf vekaleti kaldırılmış, Diyanet İşleri Başkanlığı kurulmuş, Vakıflar Genel Müdürlüğü kurulmuş, tekke, zaviye ve türbeler kapatılmış, kılık kıyafet kanunu çıkarılmıştır.
Laiklik doğrultusunda devlet yönetimi alanında saltanat ve halifelik kaldırılmıştır. Hukuk alanına baktığımız zaman da Türk Medeni Kanunu 1928 yılından anayasadan devletin dini İslam'dır maddesinin kaldırılması ve 1937 yılında laiklik ilkesinin anayasaya girmesini biz burada yapılan yenilikler olarak söyleyebiliriz. Gelelim bir diğer Atatürk ilkesine, devletçilik. Arkadaşlar, devletçilik birazcık zorunluluktan uygulanmış bir Atatürk ilkesidir. Çünkü burada iki faktör var. Bir, öncelikle bizi ilgilendiren. Halkımız savaştan çıktığı için yorgun, bitkin ve parasız bir halde. Bakın orada ne yazıyor? Halkın elinde sermaye olmaması zorunluluğun birinci kaynağı. İkinci kaynak, 1929'da dünyada küresel bir ekonomik kriz çıkıyor. Amerika'da borsalar batıyor. 1929 Kara Perşembe dünya ekonomik kriziyle birlikte mecburen devlet ekonomiye dahil olmak zorunda kalıyor. Burada devletçilik ilkesinde önemli noktamız şu. Sadece devlet ekonomiye katılıyor diye bir şey söz konusu değil. Bu bize özgü bir model arkadaşlar. Türkiye'ye özgü bir model. Nasıl? Devlet ekonomiye katılır, özel sektör de katılır. Yani fabrika açmak isteyen de açabilir. İkisinin birlikte olduğu bu sisteme karma ekonomi diyoruz. Devlete yüklediği görevlere baktığımız zaman siyasi bağımsızlık ve ekonomik bağımsızlıkla mümkündür diyoruz. Sosyal olarak sosyal adaleti sağlamak ve kültürel olarak halkın kendini ifade etmesini geliştirmek olarak söyleyebiliriz. Peki devletçilik ilkesi doğrultusunda neler yapıldı? Tarımı destekleyici çalışmalar yapıldı. Devlet banka açtı. Devlet fabrika kurdu. Devlet bunun dışında kalkınma planları oluşturdu. İşte ekonomi görürsek soruda aklımıza devletçilik ilkesi gelmeli. Geliyorum Atatürk'ün son ilkesi olan inkılapçılık ilkesine. Arkadaşlar dikkat ederseniz arabamız çok modern bir araba, çağdaş bir araba. Baktığımız zaman karşımızda bir levha var. İnkılap, çağdaşlaşma, değişim, yenilik. Bunlar bizim anahtar kelimelerimizdir. Peki inkılapçılığın amaçları nelerdir? Türk milletini yüceltmek, Türkiye Cumhuriyeti'ni yaşatmak, çağdaşlık, akıl ve bilimin rehberliğinde Atatürkçülüğü dinamik, yani sürekli kendini yenileyen bir şekilde koruyan ilkedir diyoruz. 1931 yılında Atatürk ilkeleri belirlendi. 1937 yılında da Atatürk ilkeleri anayasaya girdi diyoruz. Yapılan her yenilik Atatürk'ün inkılapçılık ilkesine dahil olur. Çünkü temelinde çağdaşlaşma vardır diyoruz. Geldik arkadaşlar son görselimize, Atatürkçülüğün niteliklerine yani özelliklerine bir bakalım. Arkadaşlar bakın, Atatürkçülük köklere bakarsanız köklerini Türk tarihinden ve Türk kültüründen almıştır. Yani yabancı özentisi bir şey değildir Atatürkçülük.
Temeli Türk tarihine ve kültürüne dayanır. Bu kültüre dayanan Atatürkçülük millidir. Yani sadece bize ait. Akıl ve bilimi temel alır. Kendini sürekli yeniler. Yani dinamiktir, durağan değildir. Tüm dünyayı ilgilendirir. Yani evrenseldir. Dogmaya dayanmaz. Yani sorgular. Yanlışsa yapmaz. Doğruysa yapar. Ve ilkeler ve inkılaplar bir bütündür. Birbirini tamamlayıcı ve birbirinin bütünüdür diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bugün 8. sınıf öğrencilerimizle birlikte Atatürk ilkelerine bir kez de anahtar kelimelerimizle ve bu görseller yardımıyla baktık. Bundan sonra da sizlerle birlikte bu tarz videolarımız devam edecek. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açarak derslerimizden haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.